Evet, Ramazan ayının son günündeyiz.
Sesimi duyar mısınız mısralarımda?
Ee, ben de bir buçuk iki gündür kendime manevi bir kaçış yaptım.
Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle?
Bir buçuk günlük, iki günlük kaçıştan sonra Ramazan ayını anneciğimle bitirmek istedim.
Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel,
Tabii evin rızasını aldım. Onların sofrasını donattım.
kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu
Ee, birazcık onlardan alıp şimdi anneciğimle beraber ben de bir iftar açacağım.
bu derde düşmeden önce.
Hem dualarımın kabul olması için ondan amin dileneceğim.
Bir yer var biliyorum, her şey söylemek mümkün.
Hem de Ramazan ayını böyle güzel bir şekilde taçlandırmış olacağım.
Epeyce yaklaşmışım.
Bu arada size son günün, Ramazan ayının son gününün trafiğini çekeyim.
Duyuyorum, anlatamıyorum.
Tam eğitim trafiği. Muhteşem bakın.
Duyuyorum, anlatamıyorum.
Aslında Covid dönemi de böyle çok tenhaydı.
Akşamüstüne doğru üç vakti.
Ee, bizim hani basın dolayısıyla çıkış rahatlığımız vardı.
Benim de sevdalar geçti başımdan.
Daha sakinlerini gördük.
Olan şöhretmiş, kadınmış, para hırsıymış.
Yani öyle oldu ki hiç ışık bile böyle yanmıyordu. Kontrollüydü.
Zamanla anlıyor insan. Ölürüz diye mi üzülüyoruz? Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada? Ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, para hırsıymış. Hepsini unuturuz. Hepsini unuturuz.
Ne doğru söylüyor değil mi arkadaşlar? Ne kadar doğru konuşuyor, ne kadar doğru okuyor. Evet, Malatya'mızın sükuneti böyle. Az trafik, Ramazan'ın son günü, Nisan'ın da bitip bir Mayıs Emekçiler Günü'nde başladığı gün. Evet, Allah oruçlarımızı kabul etsin ki etmiştir diye düşünüyorum. Ee, inşallah içi dolu geçirmişizdir desem de kendi adıma bunu maalesef dileyemiyorum. Ama rahmetiyle doldursun diyecek de bir şey, yapacak da bir şey yok maalesef. Biz de zor bir dünyanın zor şartlarında yaşayan kullarız. İnşallah o yönümüzle merhamet eder. E, bu kadar çene yeter.
Gözlüm sana meylim nedendir? Bu sevmenin kabahati kimdedir? Zeytin gözlüm sana meylim nedendir? Bu sevmenin kabahati kimdedir? Gül olmuşsun dikenlerin bendedir. Zeytin gözlüm uzaklarda işin ne? Şarkıları düşürürüm peşine.
Gül olmuşsun dikenlerin bendedir.
Herkeste bir telaş var doğru olarak, haklı olarak. Herkes alelacele evine kavuşmaya çalışıyor. Ben de anneciğime kavuşmaya çalışıyorum. Çünkü Ramazan'ın son gününü onunla geçireceğim inşallah. Evet, Allah oruçlarımızı kabul etsin. Söyle size. Trafiği çekeyim. Demin sıfır olan trafik şimdi baya baya bir bol oldu. Gördüğünüz gibi.